Veri girişini tamamladığımız okullar artık baskıya hazırdır. Yalnız bir hata oluşmaması için önce bir test albümü hazırlanmasını tavsiye etmekteyiz. Hazırladığımız test albümünü okulumuza sunar, okulumuzdan onay aldıktan sonra işlerimizi baskıya sokabiliriz. Test albümü alabilmek için önce okullar butonuna tıklarız. Hangi okulumuz için test albümü istiyorsak okulumuzu seçeriz. Okul seç. Baskı al ekranını aktif hale getiririz. Birkaç tane sınıfımızı seçiyoruz. Test albümü dizgi yap. Bu işlemi yaptığımız zaman seçmiş olduğumuz sınıfların bir test albümünü oluşturacak. Kaydet butonuna tıklayarak test albümümüzü herhangi bir yere kaydedebiliriz. Test albümü. Kaydet. Seçmiş olduğumuz sınıfları P D F formatında kaydedecektir. İstersek okulumuza test albümünün P D F haline, dijital haline gönderebileceğimiz gibi bu P D F dokümanın çıktısını alarak da okulumuza götürebiliriz. Okulumuz öğrencileri, sınıfları kontrol ettikten sonra herhangi bir hata yok ise okulumuzun siparişini verebilir ve baskıya hazır hale getirebiliriz.